Bu arkadaşınki Türkçe anlamamayı da geçti. Ayetle hadis arasındaki farkı bilmiyor. Üstüne bir de bana reddiye yapacak diye kırpıp biçip paylaştığı şu videoda kendi kendini rezil ediyor, farkında değil. Buyurun dinleyin.
Buyurun Buhari en önde gelen muhaddistir, komple sahihtir. Bakalım o nasıl bir açıklama yapmış. İkinci cilt sayfa üç yüz seksen altı. Elif, Lam, Mim. Rumlar yenildi. Onlar Arapların bulunduğu bölgeye en yakın bir yerde yenildiler.
Arkadaş ne yapmış? Arkadaş Buhari'den bir şey almış. Bu kaynak vermek değildir. Hadis kaynağı böyle verilmez. Ve ben o Buhari'nin ikinci cildinin iki yüzüncü sayfası diye kaynak verdim. Ben size kaynak vermeyi bilmediğini düşünüyorum. Değil mi? Hadis kaynağı Buhari bilmem ne baba falan hadis diye verilir. Veya Buhari bilmem kaçıncı hadis diye verilir. Mesela.
Abicim hadis vermiyorum. Ayetin tefsirini okuyorum. Ayetin tefsirini okuyorum.
Sarp aşağı düşeyim deme sakın ha.
Yok yok yok. Gel abi.
Adamlar burada aynen. Yapıştır. Tamam.
Kırıyorum.
Kır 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 kır.
Kırdım abi. Aa kıramadım lan. Ha uzun mu sürüyor artık kırmak?
Kırsana.
Lan! Abi kıramıyorum.
Sarp. Sarp balta lazım.
Nasıl balta?
Aa bu ne ya? Ben görüyorum Ege.
Ka abi ben de görüyorum. <laughs> Abi.
Aa hile mi lan bu? Aa bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.